Merhaba arkadaşlar. Bugün size önemli roman yazarlarından biri olan Mehmet Rauf'un edebi kişiliğini anlatacağım. Edebi kişiliğinden bahsetmeden önce kısaca hayatından bahsetmek isterim. Rauf bin sekiz yüz yetmiş beş yılında İstanbul Balat'ta doğmuştur. Askeri rüştiyeden sonra Bahriye Mektebi'nden mezun olan Rauf, deniz subayı olarak Girit ve Almanya'da görev yapmıştır. Ancak Bir Zambak'ın Hikayesi adlı eserinden eseri sakıncalı bulunmasıyla askerlik hayatı sona erdirilmiştir. Son yıllarında ise çok ciddi geçim sıkıntıları yaşayan Mehmet Rauf, bin dokuz yüz yirmi sekizde geçirdiği felç sonrası sağlığı daha da bozulmuş ve bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Edebi kişiliğini anlatmaya başlayacak olursak eğer, Mehmet Rauf, Servet-i Fünun döneminin Halit Ziya Uşaklıgil'den sonraki en önemli romancısı kabul edilmiştir. Türk Edebiyatı'nda özellikle psikolojik tahlil denilince akla gelen ilk isimdir. Kendisi realizm ve retorizm akımlarının etkisiyle bireyin iç dünyasına yönelen Türk romanına teknik ve derinlik kazandıran bir sanatçıdır. Mehmet Rauf'un edebi kişiliği şu başlıklar altında detaylandırabiliriz. Psikolojik tahlil ve iç gözlem gücü. Mehmet Rauf'u çağdaşlarından ayıran en büyük özellik, düş dünyanın ziyade insanın ruhsal durumlarına odaklanmasıdır. O bir ruh mühendisi gibi çalışır. İç konuşmalarında, Türk Edebiyatı'nda kahramanların iç konuşmalarına ve bilinç akışına yakın tekniklere ilk kez geniş yer veren yazarlardan biridir. Dar mekan, derin ruh, olay örgüsüne yönelik genellikle dar bir çevrede yalılar, köşkler tutar. Ancak bu dar mekanda karakterlerin en ufak duygusal sarsıntılarını, kıskançlıklarını ve vicdan azaplarını büyük bir ustalıkla işler. Eylül edebiyatımızın ilk psikolojik romanı olan bu yeteneğin zirvesidir. Suat, Necip ve Süreyya arasındaki yasak aşk temasını ahlaki ve ruhsal bir çatışma ekseninde ele almıştır. Servet-i Fünun içindeki dil ve üslubu. Mehmet Rauf, mensubu olduğu Servet-i Fünun topluluğunun diğer üyelerine özellikle Halit Ziya'ya göre daha sade ve akıcı bir dil kullanmıştır. Dönemin ağır ve sanatlı dil anlayışına rağmen eserlerinde yabancı kelimelere daha az yer vermeye çalışmış, konuşmuş, diline daha yakın durmuştur. Ancak üslup konusunda Halit Ziya kadar titiz olmadığı, zaman zaman cümlelerinde dağınıklıklar ve teknik kusurlar görüldüğü eleştirmenler tarafından belirtilmiştir. üç. Tema aşk, melankoli ve hayat hakikat çatışması. Eserlerinde işlediği konular genellikle bireyseldir. Melankoli, müzik ve müzik tutkusu, kendi hayatında olduğu gibi kahramanları da genellikle müziğe aşırı düşkün, hassas ve bohem tiplerdir. Karamsarlık romanlarında hayal, hakikat çatışması, umutsuz aşklar ve hayal kırıklığı temaları hakimdir.
Kahramanları genellikle hayattan kaçmak isteyen, mutsuz ve içe dönük karakterlerdir. Mekan olarak İstanbul, Halas Kurtuluş Savaşı işler. Romanı hariç bütün hemen hemen, hemen tüm eserleri İstanbul'un elit semte, semtlerinde, Boğaziçi, Beyoğlu ve adalarda geçer. Mensur şiir ve mensur şiir ve diğer türleri. Mehmet Rauf sadece romancı değil, aynı zamanda başarılı bir hikaye ve mensur şiir yazarıdır. Siyah İnciler, Türk Edebiyatı'ndaki en güzel mensur şiir örneklerinden biri kabul edilir. Şiirsel bir dünyası ile duygularını kağıda dökmüştür. Tiyatro alanında toplumsal konulara ve kadın erkek ilişkilerine değindiği Pençe, Cidal gibi oyunları ile tiyatro türünde de varlık göstermiştir. Eserlerinin bazıları şudur. Roman türlerinde Eylül, Ferdai Garam, Genç Kız Kalbi, Karanfil ve Yasemin ve Halas'tır. Hikaye türlerinde İhtizar, Son Emel, Kadın İsterse, mensur şiir olarak Siyah İnciler, tiyatro alanında ise Pençe, Cidal ve Sansar vardır. Mehmet Rauf, bireyin iç dünyasındaki fırtınaları edebiyata taşıyarak Türk romanının modernleşme sürecine çok kritik bir katkı sağlamıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.